Arkadaşlar.
Merhaba Serra. Bugün ne yapacağız?
Spor yapacağız.
Bugün hep beraber spor yapacağız. Biliyorsunuz arkadaşlar, pandemiden dolayı bütün herkes evde ve evde çok hareketsiz kalıyoruz. Bundan dolayı da hep beraber bugün spor yapacağız.
Evet.
Siz de bizimle spor yapmak ister misiniz?
Evet.
<laughs> Evet, o zaman hadi başlayalım. İlk önce spor hareketlerine başlıyoruz. Hadi Serra kalk şimdi. Arkadaşlar Serra'nın gösterdiği hareketleri yapın, tamam mı? İlk önce olduğumuz yerde koşuyoruz arkadaşlar. Böyle ısınıyoruz. Olduğumuz yerde koşuyoruz. Ama Serra biraz daha bir çılgın yapıyor, değil mi Serra? Şimdi kollarımızı ısındırıyoruz. Kollarınızı böyle çevirmeniz gerekiyor. Kollarımızı ısındırıyoruz, değil mi Serracığım?
Evet, sonra spor yapacağız.
Evet, sonra spora başlayabiliriz. Şimdi sıra... Evet, aferin Serra. Böyle belimizi esnetiyoruz arkadaşlar. Böyle Serra'nın gösterdiği gibi. Şimdi böyle çok böyle ağır olmayan böyle küçük dumbbelllarınızla ya da su şişeleriyle Serra'nın yaptığı gibi yapın çocuklar. Böylece kollarınızı çalıştırmış olursunuz. Ağır mı Serra?
Ağır değil.
Ağır değil mi?
Hafif.
Ha, çok mu hafif?
Evet.
Evet, böyle sizi yormayacak. Böyle dumbbell ya da su şişeleriyle bunları yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yukarıda elma topluyormuş gibi yapın böyle. Elmaları toplayın, toplayın, toplayın. Serra, o dil niye dışarıda? <laughs> Yoruldun mu? Kollarınızın ısınması için böyle yapabilirsiniz. Şimdi Serra öbür koluna yap. Evet arkadaşlar, böyle kollarınızın ısınması için bu şekilde yapabilirsiniz. Serra'nın yaptığı gibi böyle ayaklarınızı uzanarak esneyebilirsiniz. Değil mi Serra? Esnemek de çok önemlidir sporda.
Evet. Ama biz acı koyuyoruz. Biz oynuyoruz.
Biz spor yapıyoruz, oyun oynamıyoruz. Spor yapmak ciddi bir iştir.
Evet.
<laughs> Şimdi daha eğlenceli hareketlerde sıra. Hazır mısın?
Hazırım.
Şimdi böyle dengede kalmaya çalışıyoruz. Ama sen ayakta dengede kalman gerekiyordu. Oturmamalısın. Ayakta, ayakta. Bakalım ne kadar dengede kalabileceksin. Hop. <laughs> Hop. Hop. Bakın arkadaşlar, Serra dengede kalmaya çalışıyor. Şimdi öbür ayağına yap bakalım. Ah, düştü. Hadi sıra öbür ayakta. <laughs> Serra çok güldü. Serra, spor yapmak eğlenceli mi? Öbür ayağımızda öbür ayağımızda böyle esnetiyoruz. Serra düşüyor. <laughs> Serra. Hop. Eyvah eyvah eyvah.
Eyvah düştü. Düştü Serra. Şimdi böyle boynumuzu çeviriyoruz. Boynumuzu esnetiyoruz çocuklar. Ama böyle yapınca da Serra dengesini kaybedip düşüyor. Evet arkadaşlar, böyle küçük bir topu ayağınızın arasına koyup elinize dumbbell'lar alıp onu kaldırmaya çalışıyorsunuz ki Serra yapamadı. <laughs> Bakalım bir tane de Serra. Kaldır bakalım topu, kaldır bakalım topu. Hoppa. Şimdi indir topu. Çok kaldırdın, indir topu. Arkadaşlar bu kadar kaldırmanıza gerek yok. Güzel mi Serra?
Kedi.
Hoppa. <laughs> İndir bakalım topu şimdi. Evet. Bu da Serra'nın yaratıcı bir hareketi. Serra ne yapıyorsun?
Üstüne biniyorum.
Ama bu spor değil ki.
Ama üstüne biniyorum sadece.
Bu da Serra'nın yarattığı bir hareket arkadaşlar. Böyle üstünde durmaya çalışıyorsunuz. Hop. <laughs> Düşüyor. Ama Serra o top senin kadar zaten.
Kötü çocuk.
Arkadaşlar böyle yan yatıyorsunuz. Ayağınızı kaldırıp indiriyorsunuz. Yan yat Serra. Serra yoruldun mu? Seni çok mu yordum? Çok mu yoruldun? Evet arkadaşlar, bugün bu kadar. Böyle size spor hareketleri yapmaya çalıştık. Kanalımıza abone olup bizi desteklemeyi unutmayın.
Bak ben bir de.
Ne oldu?
<laughs> Kedi, kedi, kedi çocuk.
Evet arkadaşlar, Serra kedi çocuğu çok seviyor. Hadi şimdi onu izleyelim beraber. Ama ilk önce bay bay yapman lazım.
Bye bye.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bye bye.